Daha önce 3 kez nikah masasına oturan Nez, evliliklerinde aradığı mutluluğu bulamamıştı. Ünlü şarkıcının, 2 yıl önce evlilik teklifine evet dediği Gökhan Köksal'dan da ayrıldığı ortaya çıktı. Eski sevgililer, Cihangir'de ortaya çıktı. Şarkıları ve danslarıyla bir döneme damga vuran Nez'den 3-5 yıl aşk yaşadığı eski sevgilisiyle ilgili dikkat çeken açıklamalar geldi. İşte detaylar. Hüseyin Altun, Milliyet, 2000'li yılların başlarında Sakın Ha, Her Şey Boş gibi şarkıları ve danslarıyla adından sıkça söz ettiren Nez, Temmuz 2020'de uzun süredir aşk yaşadığı sevgilisi, tenis antrenörü olan Gökhan Köksal'dan evlilik teklifi aldığını duyurmuştu. Ve ben evet dedim, 3 kez dünya evine girip boşanan şarkıcı, evlilik yüzüğü ile poz vererek, ve ben evet dedim. Bir yıl sonra ilk tanıştığımız yerde ifadelerini kullanmıştı. Ünlü şarkıcı, evlilik teklifinin ardından mutluluktan ağladığını açıklamıştı. 3.5 yıllık ilişkimiz bitti. Son olarak 2017'de nikah masasına oturduğu oyuncu Eylem Server Ünüvar'dan bir yıl sonra tek celsede boşanan Nez, önceki gün Cihangir'de bir mekanda Gökhan Köksal ile objektiflere yansıdı. Fotoğraflarının çekildiğini fark edince yerinden kalkarak basın mensuplarının yanına gelen 43 yaşındaki popçu, şu ifadeleri kullandı. Kendisi benim eski sevgilim. 3.5 yıllık ilişkimiz birkaç ay evvel bitti ama ortak aldığımız iki canımız var, onları görmeye geliyor. Yanımızda olan köpeğimiz Hera onu çok özlemiş. Şimdi onu sevecek, o yüzden buluştuk. Eski sevgilim çok merhametli, eski sevgilisi ve köpekleri Hera ile poz veren Nez, Gökhan Köksal eski sevgilim, çok merhametli biridir. Anlayın, böyle güzel ayrılıklar da oluyor. Bugün bayram, adam işini bitirdi koşa koşa gel. Ben çok şanslı biriyim, bu yüzden kimseye kötülük dilemiyorum. Böyle ne zaman görmek isterse arar gelir ve görür, şeklinde konuş. Cihangir sokaklarında kovalamaca, Nez, geçtiğimiz Mayıs ayında Beyoğlu Firuzağa'da, Pirantik'in sahibi Cihan Sezgin ile görüntülenmişti. Üstü açık spor cip içinde görülen şarkıcı, habercileri fark edince, Cihangir sokaklarında kovalamaca başlamıştı. Ara sokaklarda izini kaybettirmek isteyen Nez, çareyi kendisini evine bıraktırmakta bulmuştu. Patlayan flaşlara şoke olan Nez, araçtan inmek için Cihan Sezgin'in arkadaşından yardım istemişti. Arabadan iner inmez koşar adımlarla evine girmeye çalışan Nez, panik yapınca eli ayağı titremiş, kapıyı açmakta zorlanmıştı. Yanlış anahtar olduğunu anlayınca dakikalarca çantasının içinde anahtar arayan Nez, sonunda evine girmeyi başarmıştı.